Çoluk çocuk dağdan aşağı koşuyorlar demin. Aşırı şekilde üzüldüm. Bunu gördüm. Ufacık ufacık çocuklar bir botun üzerinde. Bilmiyorum ama abartısız birazdan yaklaşacağız. elli kişi, en az elli kişi vardır. Yaklaştır iyicene, yaklaştır. Ne çıkmıyor. En az elli kişi vardır botun üzerinde değerli arkadaşlar. İleride gördüğünüz gibi büyük gemiler. Sağ tarafa doğru büyük gemileri. Gemilerin altına doğru gidiyorlar. İyice bir yaklaşın şunlara, iyice bir yaklaşın.
Yaklaşın. Biraz daha yaklaş.
İyice bir yaklaşın.
Yaklaşın bak.
Evet, benim güzel kardeşim mülteci kardeşlere el sallayacağım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi onlar da el sallıyorlar. Selamünaleyküm. Allah Celle Celaluhu yardımcınız olsun. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Ne diyor? Tamam hadi. Doğru bak, doğru bak karşıya.
Allah Celle Celaluhu ahir zaman nebisinin yüzü suyu hürmetine kazasız belasız gideceğiniz yerlere ulaştırsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.